Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. ETS 2'deyiz ve bugün çok güzel bir modumuz var yine. Oyuncuyusbismods ekibine ait <laughs> ne ya? Starliner 2 1.46 versiyona güncellendi. Bu sefer yalnız girmeyeceğim videoya. Yanımda Fatih'le Cem var. Hoş geldiniz gençler. Onların da araçları var gördüğünüz gibi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Bu araç şu anda zaten herkese açık şekilde sunulmuş durumda arkadaşlar. Ve internet sitesinden indirebilirsiniz. Zaten aşağıya link bırakırım veya linkle ilgili bazen sorun olabiliyor. O yüzden Discord kanalımdan da bulabilirsiniz. Şimdi ben aracı biraz bastım. Diğerlerine göre aşağıda duruyor ama şöyle bir problem var. Araç sanki havada duruyormuş gibi online oynadığımızda. Yani Fatih ile Cem'in araçları yukarıda duruyor. Bakın benimkinin durduğu yere. Bilmiyorum neyle alakalı. Fatih sen mi demiştin lastikle alakalı olabilir diye.
Dedim de abi bilmiyorum, belki küçük geldi veya büyük lastik ama küçük olarak işlendiyse olabilir yani.
Neyle ilgili olduğunu bilmiyorum. Yani bende normal duruyor benimki. Sende de seninki normal duruyor. Yani sonuçta diğer araçları normal görmüyoruz gibi bir problem var.
Hı? Aynen, değişik.
Şimdi aracın motor arkasında olduğu için çalıştırırken şöyle arkasından şey yapacağım. Sesi arkadan geliyor. Evet, şöyle duyalım diye. Zaten çok sesli bir araç değil. Normalde de bu kadar sessiz mi bilmiyorum ama kapıları falan açılıyor. Şoför camı açılıyor. Onlar zaten normal. Bayağı bir skin var. Bir 15 tane falan var herhalde. Sonradan da ekleniyor zaten. Şöyle yolcu alacağız. Bu sefer yine Oyuncuyusbismods ekibinin haritasındayız. Şey yapalım dedik. Bu sefer Güneydoğu Anadolu turu yapalım dedik. Gaziantep'ten Diyarbakır'a. Diyarbakır mıydı ya? Bir dakika düşüneyim. Evet, Diyarbakır'a bir rota oluşturacağız. Yolcu alacağız. Ben şöyle hemen aracın içine bir geçeyim. Direksiyon titriyor. O navigasyon da çalışıyor. Güzel. Klima falan açık. Şimdi böyle el freni animasyonu var mı? Ha, varmış. Tamam. Şöyle bir gideyim. Fatih'in otobüse dokunmadan. <laughs> Önce Rize'ye gideriz falan diye konuştuk ama çok <laughs> mesafe uzadı.
Evet.
Şimdi burada nasıl duruyoruz? Ben ilk defa yolcu alarak kullanacağım bu haritada. Ha, dorseyi bağlamak için diye bir seçenek çıktı zaten. Şöyle düzgün yanaşayım, ayıp olmasın. Anam ne oldu ya? Bunlar bana takıldılar. <laughs> Ben gidiyorum, onlar gidiyor. Ana, hareket edince şeyin yeri kaydı. Sizde de öyle oluyor mu? Bak yolcu alma yeri şuraya kaydı. Dur o zaman şöyle yapacağım. Burada durursam alacak mı?
Heh. Böyle yapayım da. Ha, bindiler. İnsanlar beni takip ediyorlar. Siz de alabiliyor musunuz gençler?
Biz aldık abi.
Ha, siz aldınız mı yolcuları?
Hı hı.
Tamam, o zaman ben şöyle kapılarımı kapatayım. Aracım zaten birazdan kendi şeyine gelecek. Bu sefer böyle bir kornamız da var. Normalde oyuncuyuz biz böyle havalı korna koymuyordu ama bu da her zamanki oyuncuyuz biz şeyi, kornası. Hakan'a teşekkür ediyorum. O gönderdi bana bu arada modu. Ama zaten dediğim gibi ücretsiz bir şekilde şu an herkese açık şekilde sunulmuş durumda. Böyle ben bir dışarı çıkayım. Konvoy şeklinde gideceğiz arkadaşlar bugün. ETS'nin kendi konvoyundayız. Oo, bayağı yaylanıyor. İçerideyken hiç ses gelmiyor ya araçtan. Şöyle el frenimi çekeyim. Sizi bekliyorum. Geliyor musunuz gençler?
Geliyoruz abi.
Şöyle bakayım. Evet. Bu yukarıda gitme olayı tabii biraz kötü olmuş ama araya da tır girdi. Heh. <laughs> Cem Köstön'ün. Buradan ileriden sağdan diyor. Bayağı yansımasını görüyorum şeyin, Rize ses. Neoplan'ın şeyleri güzel oluyor ya. Şu kapaklı jantları. Benim hoşuma gidiyor bunlar. Şimdi benim araç yükselecek 50'yi geçince diye şimdi kalkacak. Onun sesini azaltmışlar bu arada.
Bence yok gibi abi sesi.
Süspansiyon sesi çok azalmış. Aracın da sesi yok gibi bu arada. Bayağı kısık. Şeyden mi açmam lazım acaba? Retarder sesi geliyor da. Şimdi konvoydayken ESC'ye de basamıyorduk değil mi?
Evet abi.
Şöyle bir iki dakika durup sesini açacağım. Aracı hiç duymuyorum ben ya. <laughs> Çok yüksek sesli bir araç kullanmıştım daha önce. Motor sesini kısmıştım galiba. Bir dakika bakayım. Ha, ana ses kısılmış. Tamam. Bir daha bir deneyelim bakalım. Biraz sesi de gelsin. Heh, şimdi güzel oldu. Heh, şöyle ya. Azıcık duyalım. Cem duruyor şimdi de.
Aracın arkasına sanki böyle port bagaj takılacakmış gibi borular var ama seçeneklerde o yoktu. Belki sonradan eklenecek mi bilmiyorum ama seçeneklerde öyle bir şey yoktu maalesef. Eskiden bir tane araçta vardı. Hangisi hatırlamıyorum ama bir tanesinde yapabiliyorduk onu. Oo, biz şeyde kaldık ya. Emniyet <laughs> şeridinde kaldık. Fatih sen de gel böyle, senin aracı da görelim.
Gireyim abi.
Üçümüz farklı kaplama seçtik ki şey olmasın diye. Sıkıntı olmasın böyle. <laughs> Pişti olmayalım. Ben Nilüfer'i seçtim. Nilüfer normalde başka bir renkti. Böyle altınımsı bir renkti. Dedim kanalın konseptine uygun olsun. Turkuaz yaptım. Bakayım nasıl yaylanıyor. Oo. Bayağı yaylanıyor. Heh, gel şöyle geçerken göstereyim. Adana. Adanalı yak. <laughs> Böyle resimli olan kaplamalar hoşuma gidiyor benim ya. Bir tane de Topçam böyleydi galiba. Onun böyle resimleri vardı. Bir de bir tane daha vardı. Çanakkale mi? Çanakkale değil de neydi ya? Allah. <laughs> Sen sola birazcık kırdın, adam frene asıldı. Neyse ki durabildim. Aracın fren gücü biraz fazla gibi sanki. Ben düşürdüm ama yine de çok geliyor. Aa, şey olması lazım. Ya şu yukarıdaki cam tavan çok hoşuma gidiyor. Silecekleri açayım bakayım. <laughs> Yukarıdaki silecek de çalışıyor. Bir ara bir gece de yapalım ama.
Yapayım abi.
Şey çalışıyor mu acaba? Neydi o? Kabin aydınlatması.
Yapayım abi gece.
Bir yap istersen. Bakalım nasıl olacak. Gözler 2 saniyede kör olacağız. Bir gecesini görelim bakalım aracın. Oba. <laughs> Ha, benim ışıklar yanıyormuş zaten.
Ufak bir şeritten kayma oldu.
Olsun, o kadar olur. Aa, ışığı açtım. Gayet güzel. Dışarıdan nasıl gözüküyor bakayım. <laughs> Ekranlara bak. Benim araç niye frene basılıymış gibi sürekli ya? Retarder mi açık? Yo.
Dur bakayım. Işığı kapatınca bu da kapanıyor. Bunlar da kapanıyor. Yalnız gecesi çok güzel oldu ya. Gece kullanmak daha zevkli ha gerçekten.
Gece abi keyifli.
Ya videoda kötü oluyor. Çok karanlık oluyor falan ama ben hani kullanacak olsam gece kullanırım. Hatta bir de yağmur patlatsan şu silecek falan çalışıyor mu bakalım yukarıdan. <laughs>
Abi olay yağmurun kodunu bilmiyorum.
G-Set Weather 1 miydi? Öyle bir şey olması lazım ya. Yani alt çizgilerle. Hem yağmurlu hem böyle gece. <laughs>
Reset neydi abi?
G yani G alt çizgi set. Ha yok, set yoktu.
G6 reset.
Set yok pardon. G alt çizgi weather ve at her yani.
Tamam.
Sonra bir olması lazım.
Set var abi. G-Set Weather 1.
Set var mı?
Set var abi.
Allah çarpıyor.
Abi sen kesersin herhalde oraları.
<laughs> Yok kesmeyeceğim. Ne kadar kötü kullandığını görsünler. <laughs> Kod yazıyor şu anda. Yani konvoyu kim açarsa tabii o şeyleri, kodları onun girmesi gerekiyor. Konvoyu Fatih açtı, o yüzden iş ona kaldı şu anda. Gidiyor. <laughs> Ha, son anda kurtardım var ya. Buradan sağdan mı gireceğiz?
Abi weather'ı kendin ayarlayabiliyorsun bu arada konvoydayken.
Öyle mi?
Evet.
Kod yazmadan mı? Nasıl ayarlıyorsun? Yağmur...
Yo, sen kendin de yağdırabiliyorsun kod yazarak.
Ha, kod yazarak yağdırabiliyorsun canım.
Aynen. Yani yok, sunucu sahibinin şey yapmasına gerek yok.
Ha, ben kendim de yapabiliyor muyum?
Aha.
Aa, ama o zaman şey oluyor benim bildiğim. Bir süre sonra tekrar sunucuda hangi hava varsa ona geri dönüyor. Çünkü Allah Allah da duramadık.
Ben bilmiyorum, ben de şu an yağıyor yani.
<laughs> Gündüz yapar mısın bir Fatih? Yağmuru deneyelim bakalım bir de. Teşekkürler. Oo, arka lastik nasıl dönüyor?
Yola çok iyi tutunuyor ama.
Bir de şey dönüş çapı çok iyi.
Aynen.
Dur bakayım.
Dönüş abi bayağı iyi.
Ben time bu. Hiç havayı değiştirmemiş miyim ya? Skybox. Önceki yazdığım kodlara bakıyorum. Ha, buldum. Weather 1. Aha yağıyor. <laughs> Ben benimkini yağmurlu yaptım şimdi. Şu yukarıdaki camı göstermek istiyorum. <laughs> Aa yolcu koltuğundan kullanabiliyorduk. Aa süper. Biraz da buradan kullanayım. Bak şimdi yağmuru yaptım mesela ama birazdan gidecek. Bu ortadaki çizgi çok kötü olmuş ya. Tam yola denk geliyor. Ortadan kullanamıyorum. Sizde de öyle mi?
Şey mi abi dördüncü kamerada?
Şu şey koridor kamerası var ya.
Evet, dördüncü kamera.
Ha, tam şeye denk geliyor. Çizgi var böyle ortada, yola denk geliyor, göremiyorum. Dördüncü kamera değil ya. Ha, dördüncü kamera olarak da var da benim dediğim mouse'u sağa çekerek yaptığın bir kamera var ya.
Ha, anladım. Birkaç kere sağa çekiyorsun.
Ha, biraz böyle dönüyorsun hani etrafında.
Hı hı.
Hatta bir tane daha yaptım mı muavin koltuğuna geçiyordu falan. Bak yağmur durdu mesela.
Ben orada
Yağmuru ben açmıştım. Durdu kendi kendine. O sunucuda ne varsa ona geri dönüyor. Çok kısa bir süre yağıyor yani. Allah, burada ne var? Şu araya bir geçeyim.
Var abi.
evet, çalışma.
Çalışma var.
Şu araya bir geçeyim, kusura bakmayın. Biz konvoyuz da. <laughs> Oo, bayağı tampon var burada. Böyle dinlenme tesisleri falan var. Buradakiler oyunun kendi dinlenme tesisleri herhalde ama birkaç tane Oyuncuyusbismods'un yaptığı tesis de var. İşte Gebze'de falan. Oralarda böyle bir şey yaptım da sıfır kamerasıyla gezdim. Zaten daha önce bir tanesini göstermiştim diye hatırlıyorum. Neydi? Ne Sky'lı bir şeydi sanki değil mi ya? Cem sen söylemiştin adını.
Highway mi diyorsun abi?
Highway, ha Sky ne ya? Highway'de evet. Orayı göstermiştim galiba. Bir tane metronun yeri var. Bir şeyin olduğu var. McDonald's'ın olduğu. Düzce'deydi galiba o, Gebze değil. Düzce'nin o alt tarafında. Daha var mı bilmiyorum başka hani böyle yapılmış olan. Şöyle geçerken yine göstereyim size. Sanki Cem'in otobüs daha çok yaylanıyor gibi. Senin fizikler mi farklı acaba?
Bilmiyorum.
Öyle bir şey olabilir mi? Bayağı yan yatıyor.
Bilemiyorum.
<laughs> Bir de otobüsün önünde böyle bir çıkıntı var sanki. Ön camın alt tarafında.
Tam böyle pislik dolmalık, yaprak dolmalık bir yer yani orası. <laughs> Böyle oraya girer böyle sinir eden insanı. O şekilde bir yer var. Otobüsün ön camının orada. Hiç sevmem öyle şeyleri. Dur bakayım ne kadar yolumuz var. Aa, gelmişiz. Güzel geldik. Diyarbakır'ın iki incisi. Hem Gaziantep'tekilere, Diyarbakır'ın diyorum, Güneydoğu'nun. Hem Gaziantep'tekilere hem Diyarbakır'dakilere selamlar olsun bu arada arkadaşlar. Orada izleyenler varsa oradan sizleri. Şimdi buradan düz gidiyormuşuz. Aa, benim otobüs de bayağı yatıyor. Bunun ayarlarını normalde şeyden değiştirebiliyoruz ama. Kodlardan. <laughs> Baksana nasıl yatıyor. Hop. <laughs> Geçerken ses de değişiyor.
Retarder sesi de güzelmiş bu.
Evet, ben sesleri biraz arttırınca duyulmaya başladı. Yoksa ilk başta hiç sesi çıkmıyor gibiydi otobüsün. Yolcular için konforludur tabii belki de. <laughs> Onu düşünmüşler yani. Buraya yine bırakmışım Fatih bir tane.
Abi ben dokunmadım ya.
<laughs>
Onu ben yapmış olabilirim.
<laughs> Yine bir bonus bırakmış biri. Bütün konvoylarda böyle arkada kalana şey oluyor, ceza oluyor resmen.
Hediye bırakıyoruz.
Hediye bırakıyorlar.
Ay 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 ay.
Oba, biri uçuyor.
Fatih abi de bana çok güzel hediye bıraktı.
Vallahi dur sağdan kaçayım.
Valla olan solda olan aldı ya. Patlayan var mı?
<laughs>
Ben.
Nereden patladı.
Cem yan döndü. Evet, buradan sağa gireceğiz. Gaziantep'e mi gelmiştik biz? Yok, Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır'ın otogarı gerçek otogar mı bilmiyorum tabii ama bakacağız. O önümüzdeki amca 34 plakalı. Konuşamadım. Buraya kadar gelmiş yani.
Helal olsun.
Bir tane Mercedes mi şeyi vardı, sinyali. Çok çirkin bir ses çıkartıyor. Hangi?
Dıt dıt
Ha, dı
Ha
dıt.
dı dı.
evet ya, sinir ediyor beni. Hangi Mercedes'ti o? Gerçekte de öyle.
Travego'lu.
Travego'nun mu?
O 403'ün.
Ha, o 403'ün, evet. Gerçekte de öyle.
Ama güzel ya bir tık.
Diğerlerinden farklı da çok fazla kullanınca böyle ütülüyor.
Nasıl evet, güzel bence.
<laughs> Beyin ütülüyor. Bak tümsek vardı orada, kaçırdım. Tümsekten geçişi gösterecektim.
Diyarbakır. Yok mu Diyarbakırlı ya? Aşağı bir yorum atsın bakalım. Aha. Yine bir tümsek buldum. Şuradan geçeyim bakayım. Daha güzel bir ses çıkartabilirler ya şu tümsekten geçerken. Vay, buraya bayağı tümsek koymuşlar. Bakalım otogarı nasılmış.
İndirelim de abi.
Diğerinin aynısı sanki ya. Gerçek değil bu da. Değil mi?
Evet.
Bana öyle geldi yani. Nerede indireceksin Fatih?
Benim burada bıraktırdı abi.
<laughs> O öyle mi? Benim de tam önünde.
Vallahi tam ortaya bıraktırdı.
Dur. <laughs> Benim de tam önünde bir yer yapmış. Var, geri geri gireyim. Ben de şöyle gireyim. Evet. Bırakamıyorum.
Nasıl?
Yeşil olmadı.
Biraz biraz önde bırak. Yok, biraz geri gel abi.
Dur bakayım. Yo.
Geri gel abi.
İnmek istemiyor benim yolcular. Çok beğendiler otobüs. Vallahi yeşil olmuyor. Biraz şöyle gideyim bakayım. Kapılarımı açmam lazım acaba? <laughs>
Yamuktur abi. Az bir şey yamuktur abi.
O kadar da gerçekçi değil. Hiçbir türlü görmüyor ya. Benim yolcular bozuk.
İnmek istemiyorlar.
<laughs> Vallahi inmiyorlar. Hayda. Niye böyle oldu? Sen de bırakabildin mi Cem?
Ben bıraktım abi.
Enteresan. Benim yolcular inmiyor. Neyse o zaman şöyle bir yere gireyim durayım da. Bakayım buradan dönecek mi? Yok, dönmez artık. O kadar da değil. <laughs> Ben de şöyle aranıza geleyim. Evet. Şurada duralım. Allah.
Güzel. Burada durayım. Birinin geri vitesi çalışıyor. Ha, Fatih'in.
Abi benim yan tarafı biraz uçurdun. Onu şeyden maaştan kısarız.
<laughs> Aldı mı biraz? Bir tık.
Bizi bir tık aldın ya.
<laughs> Öyle olur.
Bak güzel
Hafif hafif bir gamze bırakırım orada.
kıpkırmızı otobüs ne hale geldi ya.
<laughs> Turkuaz bir çizgi yaptım.
<laughs> Öyle.
Evet. Elinize sağlık beyler. Güzel, hızlı bir yolculuk oldu. Otobüsümüz, ben yolcuları teslim edebilseydim daha da güzel olacaktı ama neyse artık.
Güzel abi.
Orada öyle kaldılar.
Başka sefere.
Benimle gitsinler bakalım, bir sefer daha yapsınlar. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.